Gerçekten de derslerde ortalama not alıyorlar. Çünkü evde bir itici güç yok. Kitap okumaya teşvik eden bir faktör yok aileyi, öğrenciyi. Öğrenci bu yüzden boşluyor. Çünkü anne ve baba onu yönetmiyor. Kendi haline bırakıyor. Ee, bu çocukta boşluk yaratıyor. Ee, yani rüzgar nereye savurursa dediğimiz bir tabir vardır. Ee, ne derler? Rotasız yelken rüzgarın savurduğu yöne gider. Çocuklar rotasız yelken gibi. Yani anne ve babasının yönlendirmediği çocuklar gerçekten öyle. Ee, buradan şunu söylemek istiyorum. Eğer bir çocuk derslerinde başarılı değilse önce anne ve baba kendini suçlamalı. Sonra çocuğu suçlamalı. Ee, bunun üzerine durmak istedim. Bugün bunu çokça yaşadım. Hem öğrencilerle hem de bir telefon görüşmesinde.